Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak özellikle son günlerde, son aylarda ülkemizde görülen Kırım-Kongo kanamalı ateşi ve yaklaşık bir aydan fazla oldu şap hastalığıyla ilgili birliğimizin görüşlerini meslektaşlarımızla paylaşmak, Tarım Orman Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmaları değerlendirmek amacıyla gittiğimiz illerde burada olduğu gibi çeşitli toplantılar, istişareler yapıyor, yapıyoruz. Şap hastalığı ile ilgili hastalık S A T bir tipi ülkemizde bugüne kadar görülmeyen bir tipti. Bilindiği gibi şap hastalığının yedi serotipi var. Ülkemizde A, O, Asya bir, S A T iki daha önceki yıllarda görülmüştü ancak ilk defa S A T bir tipi gözüküyor. Bunun diğer tip serotiplerden çok bir farkı yoktur. Hastalık yapma antijenik özelliği itibariyle ve diğer özellikleriyle şap hastalığını haber alındığı ilk günleri itibaren yani konuyla ilgili gerek bakanlık yetkileri gerekse sahada bizim oda başkanlarımız ve meslektaşlarımızla da bir durum değerlendirmesi, yapılan çalışmalarla ilgili istişarelerde bulunuyoruz. Şu soru soruluyor genelde: hayvan hareketlerinin durdurulması, hayvan satış yerlerinin, hayvan pazarlarının, panayırların kapatılmasını nasıl buluyorsunuz? Ya da bu kapatılmanın dışında, yani bu tedbirin dışındaki alınması gereken önlemler yok muydu? Ayrıca insan sağlığını tehdit ediyor mu bu hastalık? Gıda güvenliği konusunda herhangi bir sıkıntı oluşturabilir mi? Bizim Türk Veteriner Hekimleri Birliği olarak bilim kurulu üyelerimiz var. Bu alanda da gerçekten çok önemli bilgilere sahip hocalarımızla birlikte konuyu değerlendirdik başından beri. S A T birin ülkemizde ilk defa görülmesi dolayısıyla mevcut sığır, yani çift tırnaklarda görülen bir hastalık, şap hastalığı. Popülasyon daha önceki tiplere göre aşılandığı için onlarla bağışıklık onlarda söz konusu. S A T bir ilk defa görülüyor. Biraz yaygınlığının sebebi de mevcut popülasyonun S A T bire karşı bağışıklık olmaması. Dolayısıyla yani herhangi bir paniğe gerek yoktur bizim tespitlerimize göre. Diğer tiplerde olduğu gibi bunda da yasal ve bilimsel anlamdaki önlemler alındıktan sonra bir sıkıntı söz konusu değil. Bu hastalık insanlarda bulaşan ve hastalık yapan zoonoz karakterli bir hastalık ama hafif belirtilerle seyreden, herkeste de görülmeyen, yani hayvancılık işletmeleri ya da hayvan sahiplerinde görülmeyen bir hastalık. Onun için halk sağlığı açısından bir sıkıntı yoktur. Asıl önemli tarafı e, hayvanlardaki verim kaybına sebep olması dolayısıyla ekonomik e, değer anlamında önemli. Yapılan tespitlere göre süt verimini yüzde yetmiş, et verimini yüzde otuzdan daha fazla etkiliyor.
Hayvanlarda da büyük eriş, yetiş, yetişkin hayvanlarda ölüm yapmıyor ancak daha çok buzağlarda ölüm yapan bir hastalık. Hastalığa karşı alınması gereken hayvan hareketlerinin önlemler içinde hayvan hareketlerinin durulması, pazarların, panayırların satış yerlerinin kapatılması ve asıl tabii önemli olan da koruyucu aşılamaların bir an önce ülke genelinde en azından sığır varlığının yüzde sekseninin aşılanması gerekiyor. Bunlar zamanında gerçekleştirildiği takdirde bir panik ya da tehlike söz konusu değil. <clears throat> Bakanlığın almış olduğu önlemler yerinde önlemlerdir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Halkın da bu konuda tabii ki bilinçlendirilmesi gerekiyor. Şap hastalığı viral bir hastalık, hızla yayılıyor. Hayvan hareketleri, insan hareketleri, hatta rüzgarla, kuşlarla, efendim taşınan otlarla, yemlerle taşınan bir hastalık. Dikkatli olduğumuzda, olduğumuz takdirde bunu da en kısa zamanda ülkemizin bertaraf edeceğine inanıyoruz. Bu da tabii aşılama bitecek. Ayrıca bir antikor seviyesi oluş, antikor oluşacak, bağışıklık seviyesi bir noktaya gelecek. Bunun için birkaç hafta, en az üç hafta daha doğrusu süre gerekiyor. Ondan sonra da top, bölgesel ya da toplu olarak Türkiye genelindeki kısıtlamalar kaldırılacak. Kırım-Kongo kanamalı ateşi dediğimiz kenelere bağlı, kenelerin taşıyıcı olduğu insan sağlığında, demin şapta insan sağlığı tehdidi yok dedik ama Kırım-Kongo'da maalesef on beş insanımız hayatını kaybetti. Ee, Ordu'da bölgesel olarak, daha doğrusu İç Anadolu'ya bakan tarafıyla riskli bölgelerden bir tanesi. Türkiye'de iki bin iki yılında bu hastalık çıktı. iki bin üçte tanımlandı, iki bin dörtte mücadele çalışmaları başlatıldı. Artvin'den Bolu'ya kadar olan çizgideki illerde özellikle Tokat, Sivas, Erzincan, Amasya ama şu anda otuz üçü geçti e, görülen iller. Her kene hastalık etkeni taşımıyor. Sadece e, Hyalomma marginatum denilen türü ülkemizde kırk altı çeşit e, tür kene var Türkiye'de. Bunlardan bir tanesi bu hastalığı yapıyor. Yani bu hastalık e, bir eğer halkın bilinçli eğitim seviyesi, yani bilgi noktasında bilinçlendirmesi sağlanırsa da e, can kaybına sebebiyet vermez. Biz şunu söylüyoruz: keneden korkma, geç kalmaktan kork. E, bazı yanlış şeyler var. Basın mensuplarıyla da paylaştığımız zaman e, doğru bilinen yanlışlar var daha doğrusu. İşte keneyi gördüğünüz zaman sakın dokunmayın. E, bir sağlık kuruluşuna müracaat edin. Böyle bir şey yoktur. Keneyi görür görmez çıplak elle değil, tedbir alarak keneyi almak gerekiyor. İşte bir poşete falan bir şeye koyup da tür tayin içinde sağlık kuruluşuna gitmek gerekiyor.
E, tür tayini be- beklemeden e, aynı zamanda da bir rahatsızlığınız varsa da gerekli tedbirleri ya da tedavi e, yaptırmanız gerekiyor. Yani baş ağrısı, iştahsızlık, yüksek ateş, kas ağrısı, mide bulantısı gibi hastalığın seyri ülkemizde hayatını kaybeden insanlarımızın e, hastalık seyrine bakarsanız en sonunda iç organlarda mide, bağırsak, efendim e, akciğerde kanamalar yapıyor ve maalesef yakalanan insanlar hayatını kaybediyor. Şuraya gelmek istiyorum. Havalar ısınmaya başladı. Yani on beş derecenin üstüne çıktı. Nisan ayından itibaren Ekim'e, Kasım'a kadar görülen bir hastalık. on beş derecenin altında aktif olamıyor keneler. Biz e, bireysel önlemler içerisinde insanlarımıza şunu tavsiye ediyoruz. Kırsala gittiğiniz zaman mutlaka e, pantolonunuzun paçasını çorabın içine koyun. Efendim uzun giysi, kolları kısa değil uzun giysiler koyun. Giysileriniz veya açık renkli olsun ki keneyi göresiniz. Akşam eve döndüğünüzde mutlaka vücudunuzda kene taraması yapın. Keneler koltuk altına, kasık, kurak arkasına, diz, diz arkasına daha çok yerleşiyor. Oralara dikkatli gözden geçirin. Zaten kene yoksa problem yok. Ama keneye rastlarsanız onu hemen çıkarıp mutlaka bir sağlık kuruluşuna müracaat edin. Hayvanları riskli bölgelerde özellikle ektoparazitler dediğimiz dışarıdan ilaçlamak gerekiyor. Bunu da mutlaka bir veteriner hekimin kontrolünde ve tavsiyesiyle ilaçları kullanmak lazım. Bir şeyin altını çizmek isteriz. Sütte ve ette kalıntı bırakmayan ilaçların kullanılması lazım. Çünkü ilaçladığınız hayvanın kesime gittiğinde etini ya da işte sütünü kullanıyorsunuz. Veteriner hekimi mutlaka bilgilen, bilgilendirmek, onun tavsiyesine uymak gerekiyor.